İnternete verdiğim paranın hakkı bu video.
Memes yarışması yapıyoruz. Bak bak.
Bak bak.
Bak bak.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Tamam.
Ama çok kibar. Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum. Hayır ne?
Benim paramı verin abi.
Şiireye varana kadar yapıyor.
Benim paramı göndersin bak.
Ben tişört alabilirim.
Ne pantolon alabiliyorum ne
Soldaki arkadaşın ekran süresi 25 saat.
Yalan söyleme, yalancı.
Yalan söyleme yalancı.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Ay şey. Yeter artık buramıza kadar geldi ya.
Yeter buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Ay şükür ya, rakip geldi bana ya.
Şükür rakip geldi bana aşağılama.
Doğalgaz borcu, su borcu, anladın mı? Elektrik borcu. Anladın mı?
Anladık abla, yürüyen Instagram olmuşsun.
Anladın mı? Su borcu. Anladın mı?
İlkan seni hiç dinlemedim ama bence haksızsın ya.
Kan yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Ya aslında biliyormuş ama görseli görünce hatırlayamadım.
Şey, O kadar değil hocam, o kadar değil.
Ay neydi ya?
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Benim rakibim bakın yani.
Kasımpaşa maçından sonraki röportaj.
De detay veriyor, efsane ve üstünlük belirtisi.
Ne demiş ne demiş?
Ne demiş ne demiş.
Heh, ne dedi ne dedi?
Ne dedi ne dedi?
Ha tamam hatırladım.
Ben bunu bilmiyorum be.
Nereye?
Yok.
Adam beni çarptı. Zavadak dedi.
Zavadanak. Nasıl?
Slay.
Ünlü. Onu anladım.
Vay be. Bunlar babadan olan nesil herhalde.
Instagram Gülşah'ı kullanmayı bırak lütfen. Gülşah keşfete benziyor. Gülşah meyve suyu olmuş.
Çocuklara babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Dur dur bunu yiyeyim vallahi biliyorum. Dur.
Tamam tamam. Ben de biliyorum.
Yanındaki bilsin diye bekliyorlar.
Ne diyorsun abla be? Ne diyorsun?
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bana çok kullanıyorlar. <laughs> Ya of ama çok zor yerden soruyorsun.
Gene başladı. Gene başladı.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Hayır gene başladı başkası.
Bu gene başladı. Sobaya bir tane vuruyor.
Gülşah Instagram arşivi gibi maşallah. Kızın kütüphanesi var. Soldaki eleman Insta'ya dönüşmüş.
Yok abi bu ne? Bunu da mı biliyorsun? Abi yuh hayır tabii ki ya.
Biliyor musun? Sen kırmızı şortlu.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Kapı.